Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber balkonu yıkıyoruz. Size balkonu nasıl yıkadığımı göstereceğim. Ve hem serinlemiş hem de anneme yardım etmek amaçlı balkonu temizlemiş olacağız. Bu arada neden böyle bir şey yapıyorum? Neden artık balkonları yıkıyoruz? Gördüğünüz gibi her tarafı hazırladık. Biz artık böyle yaz moduna geçtik. Ağaçlar yeşerdi. Şöyle gösterir misin anneciğim? Hatta böyle hafiften lodos gibi ama yaz geldi artık diye düşünüyorum. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdik.
Çiçeklerimizi de gösterelim mi?
Olur. Biz İzmir'e gittik halamlara bayram tatilinde.
Bayram tatilinde.
Sonra bir geldik. Annem bize bir gösterdi. Üç günde dört günde bu kadar yani.
Şok. Hepsi açmış değil mi?
Bir de sen suyu fazla mı koydun?
Evet, biraz fazla koydum. Burada olmayacağız diye.
Hmm. O zaman
Yetsin üç dört gün diye fazla fazla koymuştum.
ama yine de evet.
Çok yaramış değil mi?
Hadi o zaman çok uzatmadan geçelim balkon yıkamamıza. Şimdi ne yapacağız ilk önce?
Ne yapacağız?
Yerleri ıslatalım.
Hortumumuz orada. Süpürgemiz orada. Sen yavaş yavaş yerleri ıslat istersen.
Evet. Evet. O zaman şöyle alalım hortumumuzu. Böyle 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 böyle. Ay çok uzunmuş. Şimdi hemen aldım. İlerletsem dolanırım ki.
Ver bana ucunu.
Allah.
Aslında böyle yapmamak gerekiyordu. Bunu baban takmış en son. Dolayarak takmış. Şuradan şunu çıkartalım.
Oldu galiba. Çek bakalım.
Oldu mu?
Buyur.
Hı. Ver bakalım.
Bakalım inşallah olur.
Aa, orası kırılmış. Kırık olunca şey oluyor. Su gelmiyor. Aç bakalım bir. Oy.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Bir planlarım var.
Biraz kıs istersen anneciğim.
Tamam. Yapma şunu.
Biraz daha kısabilirsin. Çok kıstın. Bak nasıl bak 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 bak. <laughs> Hadi al bunu. Alabiliyor musun? Al bakalım. Ha, al. Al al. Hadi alsana hortumu benden. Yıka artık anneciğim ya.
Ne?
Al, al hortumu yıka artık balkonu. <laughs> Oh!
Bak.
<laughs>
Görürsün sen birazdan.
Önce ıslatmak mı gerekiyor? Ama beni değil, yerleri.
Bence evet.
<laughs>
Ama sen beni ıslatıyorsun neden?
Ben ıslatırım. Sen ıslanmayı seviyorsun ama ben sevmiyorum.
Daha bir sen ıslat.
Tamam, o taraftan getir istersen hortumu. Şuraları ıslatalım mı? Şöyle. Şuraları ıslatalım.
Ay arkadaşlar çok güzel hava sıcak.
Gel gel gel. <laughs> Ama çok anneciğim ben serinlemek istiyorum. Balkonu yıkayabilir miyim demedin mi? Ha?
Evet.
O zaman
Biraz.
aşağıya gidiyorsa yalnız birileri ıslanıyor olabilir. Alt kat komşu yok zaten ama onun altındakiler var. Olsun, olsun, olsun.
Alt kat var ki.
Ah, gelmişler mi, taşımışlar.
<laughs> Bak.
Bak böyle ıslatıyoruz Cansın yerleri. Böyle yapıyoruz.
Ee, e.
Ha. E, şuraları tutalım. <laughs> Al bakalım. <laughs> Biraz yardım etmiş oldum sana.
Kendimi ıslatayım.
<laughs> Yok, ben yeteri kadar ıslattım. Yeteri kadar da ıslanacaksın zaten biraz sonra. Oh, biraz biraz tutsan ayaklarıma.
Çekil istersen orada.
Oh oh, çok güzel. Oo, oo. <laughs> Oo, soğukmuş ya bu. Oo, soğukmuş Cansın su. Üşüdün mü anneciğim?
Hayır.
Üşümedin değil mi? Ha? Ha? Bak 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 bak. <laughs> Bir şeyler düşünüyorsun galiba. Sakın.
Ne?
Sakın hainlik düşünme.
Ay ben oraya gidemiyorum azıcık da sen.
Niye? Sen buradan süpürsene. Önce bu tarafı süpürelim.
Tamam.
Ben şurayı da ıslatayım şöyle. Şeyimizi de yıkayalım. Tozu gitsin. Varsa. Hı. Sen buradan aşağıya doğru çek. Hı. Harika. Ben şuradan şöyle su göndereyim o tarafa doğru. <laughs> Gel gel. Gel gel, hiçbir şey yapmayacağım.
Yanına geliyorum ne?
Gel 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 gel. <laughs> <laughs> Gel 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 gel. <laughs> Ağzını kapat, su girecek ağzına. <laughs> Hah.
Bak. Bak.
Bak ne oldu?
Sonra bu diş biraz ıslarsa görürsün sen gününü.
Ha. <laughs> İntikamı alacak mısın? Ha. Ya hey, inanmıyorum ya. Benimle ilgili kötü düşünceler mi oluştu kafanda?
Hem de olur.
Ama anne ben çok sıcakladım. Balkonu yıkayayım serinleyeyim dememiş miydin sen?
Evet.
Sık sık onun suyunu sık sık. Hadi sen şuraları süpür anneciğim.
Yapacak mısın?
Neyi?
Bir daha yapacak mısın?
Yok canım, ne yapacağım? Bak ben buraları yapıyorum. <laughs> Yakalandın. Yok canım, ben buraları yıkıyorum. Hadi sen de tut. Şey süpür. Hadi gel gel. Boş durma.
Senden kaçıyorum şu an.
Yok canım, ben bir şey yapmayacağım artık. Gerçekten yapmayacağım bak. Yeterince ıslandın. Süpür anneciğim hadi. Süpür süpür süpür. Neredesin? <laughs> Neredesin? Ay buldum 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 buldum. <laughs> Buldum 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 seni. <laughs> Gerçekten mi?
Üşüdüm. Azıcık ısınayım bari.
Isın bari. Orası güneş çok güzel.
Evet.
Isın ısın.
Kolaysa ıslat beni. Kolaysa. Kolaysa.
<laughs> Ay konuşamıyorsun.
Konuşamıyorum da gör.
<laughs> Ay cansın.
Kolaysa ıslat. Kolaysa ıslat.
Dur biraz şöyle süpürgeyle ittireyim. Hı.
Ben de şunu alayım.
Ama bak benim elimde telefon var. Sakın ıslatma.
Tamam.
Ne? <laughs> Sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Ay inan. Yetmedi mi?
Yeter.
Gel. Gel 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 yetmedi mi? Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Ben benim
<laughs> Ama yetmemiş anladığım kadarıyla. Ha? Gel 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 gel. <laughs> Ver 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 ver. Gel. Ay dikkat. Oy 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 nereye gitti? <laughs> Nereye gittin? Gel buraya gel. Gel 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 oraları da ıslatalım. Ee, oraya şimdi sıkışacaksın. Ne yapacaksın? Kaçacak yerin yok. Bak.
Niye ağlıyorsun? <laughs>
Ağlamıyorum, ben gülüyorum.
Ha. <laughs> Yeterince serinledin mi?
Evet.
Ha?
Evet. Bırakacak mısın şunu artık?
Yo, ben buraları yıkıyorum.
Tamam, ben şuradan geçeyim.
Nereye gidiyorsun? Üstünü değişmeye mi?
Ben ben geçeyim. Yok.
Ay çok eğlenceli oldu bu iş. Dur dur geliyorum. Şuraları halledeyim. Kaçma gel.
Sen kaçma he? Sen kaçma.
Gel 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 gel. Gel şekerim, burası çok sıcakmış ya Cansın.
Sen kaçma, gel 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 hadi.
<laughs> Ay, o da senin silahın mı? Seni koruyacak mı? Ha? İstersen şemsiyeni alsaydın.
Alayım.
<laughs> Ay, harbi almaya gidiyor. Hadi bakalım. <laughs> Ha?
Evet geldim arkadaşlar.
<laughs> Gel. Gir altına. Gel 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 gel. <laughs> Hani sen yağmurda yürümeyi çok seviyorsun ya. Açıldı mı? Güzel açıldı mı? Tam aç.
Ama böyle açık, bu bozuk böyle.
Aa, tamam o kadar olsun. Tutsana şöyle tamamen. Başının üstüne doğru. <laughs> Ne haber Cansın? Keşke akı- fikir vermeseydim. <laughs> Ay harika.
Şemsiye.
Ay yanlışlıkla. Ay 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 ay. Ay, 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 ay. Ay pardon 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 pardon. Gel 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 gel. Şuraya yandan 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 yandan. <laughs> Ee duvar dibine sıkıştı. Ne haber? Ne haber Cansın? Seni göstermek istiyorum. <laughs> Ne haber? Gel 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 gel. <laughs> Ee,
<laughs> Dondu.
gel gel güneşe gel güneşe gel.
Oy, oy, oy.
<laughs> Ay inanmıyorum dondu. Ay seni gördükçe ben üşüyor gibiyim. Ben üşüyor gibiyim. Hadi yıkamaya devam o zaman. Hadi gel. Bu tarafı da sen yıka. Ha?
Ben.
Geliyor musun?
Ne?
Geliyor musun?
Geliyorum.
Gel gel gel.
Yalnız şemsiye uçacak, ben bırakacağım.
Kapat da koy.
İyi olmaz mı? Masamızı da yıkayalım. Hmm, tozu gitsin. Hmm. Zaten hava çok sıcak.
Ben üstümü değiştireyim mi?
Üstünü mü değişeceksin? Neden değişeceksin? Neden, neden, neden?
Ya yapma ya.
<laughs>
Üstümü değiştireyim mi?
Bitti mi? Ama balkon yıkıyorduk.
Hayır, bir daha geldim.
Üşüdün mü? Hadi üstünü değiş, bir daha gel. Bekliyorum ben seni. Ben de bu tarafı yıkayayım biraz.
Görüşürüz.
Hadi bakalım. Evet, kaldığımız yerden devam. Şuraları da süpüreyim. Efendim? Ha tamam, üstünü değiştin mi? Saçını da kurutsaydın.
Yok yok. Geliyorum.
Geliyor musun? Gel.
Dırırım, dırırım.
<laughs> O ne?
Yes.
<laughs> Bu ne?
Saçımı ıslatamayacağım valla.
Havuz bonesi mi taktın?
Uçuyorum.
<laughs> Ben bu arada masayı yıkadım, bu tarafları yıkadım. Ben de diyorum ki Cansın şey yaptı. Ee, güzelce her yerini kuruttu geldi diyorum. <laughs> E, al biraz daha ıslan o zaman. Gel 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 gel. Gel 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 gel. <laughs> Gel gel. Oho, olmuyor ki. Hiç ıslanmıyorsun. Keyfine varamıyorsun. Gel. <laughs> Gel gel gel. Gel kız. Gel. Biraz şu tarafa kaysana anneciğim, cama doğru, aşağıya gitmesin. Ee? <laughs> Yağmurluğunu da giymiş. <laughs> Ne oldu? <laughs> Cansım, çok fazla yağmur yağmadığı için ne bu yağmurluğunu giyebildin ne şemsiyeni kullanabildin. Değil mi? Bak bak bana camdan bakıyor. İyi, şimdi bunu e, doya doya tadını çıkar bu kıyafetlerin. Ha? Gel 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 gel. Dur seni göstereyim mi şöyle?
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Ay, <laughs> hepsi bana geliyor rüzgarla birlikte. Oh, yalnız bayağı soğukmuş su ya. Ayaklarım üşüdü. Sen üşümedin mi?
Şu an üşümüyorum.
Nasıl üşümüyorsun? Ee,
Ne oluyor?
rüzgar senden taraf. Hepsini bana doğru uçuruyor. <laughs>
Yer değişelim istersen.
Oo! <laughs> Nasıl ıslandım ya? <laughs> Bak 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 camdan bakıyor bir de. Ay! <laughs> Yüzüm gözüm su oldu. Şeydeki gibi oldu. Bulgaristan'da hani yapay kar makinesinin altında yuvarlanmıştık, oynamıştık ya, aynı onun gibi. Şu an suyun altında kaldım ben de. Bayağı ıslandım yalnız Cansın. Bakayım sana içinde ne var? İçine bir şey giydin mi? Mayo giydim deme. <laughs> Senden beklerim onu yani.
Maya giyerdim aslında. Giymeyi planladım.
<laughs> Planladın mı? <laughs>
Giyeyim istersen.
Ay yok canım, yeterli bu kadar.
Hadi kolaysa gel.
<laughs> Hala mı? Aa, işimiz var bu kızla ya. Şimdi de şey ıslanmaya doymuyor. Ben şuraları biraz daha yıkayayım. Son kez süpürelim madem. Artık bitsin işimiz. Ne dersin?
Tamam.
Hı?
Ama kendimize yapacağız.
E yetmez mi?
Yetmez.
Aa, başka sefere. Bayağı su harcadık zaten bugün. Hem soğuk da olmaya başladı artık.
Bana soğuk değil şu an.
Hı?
Bana soğuk değil şu an.
Yetsin. Bence yetsin bugünlük anneciğim. Çiçekleri suluyorum. Baksana çok güzel oluyorlar. Oh, yaprakları harika. Şöyle yakından da göstereyim. Oh oh oh. Gel bak.
Geldim.
Gel gel gel. Çok.
Ama şimdi ben kıyafetlerimi giydim, sen şey yaptın.
Ne yaptım?
Bıraktın.
Eh, baştan düşünecektim. Bir dahaki sefere. Artık bir dahaki sefere. <laughs> Ay Cansın. Ama bence ayakların üşümüştür anneciğim ya.
Ne alaka?
<laughs> Ne oldu? <laughs> Ne oldu ya?
Ama ya.
Yağmur geçiriyorum. Gel bakayım bir altında dur bakalım şunun gel. Bu ya deneyelim gel. Şu markayı deneyelim. Dön arkanı ha. Gel. Yağmur geçiriyor mu?
Hayır.
Arkanı dön.
Hayır.
Hiç ıslaklık yok mu? Gerçekten mi? Aa, çünkü yağmurda deneyemedin. Dur bakalım şimdi bayağı bir ıslatayım. Şimdi aç bir tişörtün ıslandı mı ıslanmadı mı ona bakalım. Ha? Çok güzelmiş bu yağmurluk ya. Gerçekten ıslanmadın galiba. İçin hiç ıslanmadı. Açıp bakalım mı? Bir açsana tişörtünü.
Dur ama sakın şey yapma.
Yok yok yapmayacağım. Ben evladımın üşümesini ister miyim canım? Ay şortunu değişmemişsin o ıslak. <laughs>
Bak.
Bu ne? Aa, gerçekten dur marka gözükmesin. Hoppa su gidiyordu. Ay su aşağıya doğru akacak. Hey, aman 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 su gitmesin aşağıya doğru.
Hoppa.
Hoppa. Bakayım kuruluğuna. Gerçekten çok iyi ya. Hadi sen artık buraları toparla.
Ya azıcık daha tut sırtıma.
Niye?
Sırtımdan çok güzel geldi.
Masaj gibi mi?
Hı.
Gel. Biraz geri gel. Ha, oh oh oh. Tamam. Hadi yeterli bu kadar. Benim ayaklarım üşüdü. Senin ayakların nasıl üşümedi bilmiyorum yani. Hadi sen oraya toparla artık ha? Şu suyu kapatayım. En son buraları süpürelim bitsin. O taraf kurumuş bile zaten.
Nereye koyayım?
Hı? Katla koy şimdilik oraya bir yere. Ben masayı yıkadım, çok güzel oldu.
Hmm. O zaman annem yıkadı, ben de toparlayayım.
Evet. Çiçeklerimizi yerine çekelim şöyle. Hı?
Tamam.
Ay şunların güzelliğine Cansın ya. Harikalar.
Annem de arkadaşlar çiçek ağacı.
Evet, çiçeklere aşığım. Bu taze soğanlarımızdan salatalarımıza katıyoruz ama ne kadar da güzel oluyor değil mi?
Evet.
Hmm, bak zeytinimiz bile var arkadaşlar. Evet. Bu zeytini Antep'ten almıştık. Antep zeytini.
Annem basıyor.
Aman! <laughs> İntikam alıyor. Aa, şortumu ıslatma, ıslatma, ıslatma şortumu. <laughs> Ay, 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 ay.
Arkamda.
Ay şöyle yapayım, şortumu ıslatma ne olursun. Hmm, bitti, su bitti. Ay iyi geldi Cansın ya. Gerçekten. İyi de geldi ha.
<laughs> Gel bakayım sana, bakayım bakayım. Oy çini tipini yerim ben. Tipini tipini. Ama nasıl yakışmış. Cansın, şuraya bir havuz mu yapsak? Ha?
Olur. Bizim havuzumuz var.
Gerçi burada sitemizde havuzumuz var. Şurası gözüken mavi üstünde yarım ay şeklindeki havuz, altı kapalı havuz değil mi? Sitemizin havuzu.
Yes.
Zaten ne zaman... Ay çocuğum benim. Saçları ıslanmış, inanmıyorum. Hadi hemen buraya toparlayıp seni kurulamaya.
Anne hani sen inanmıyorum dedin ya. Söylenmedi hiç gibi oldu.
Evet değil mi? <laughs>
Hiç inanmıyorum.
Sana dair sözler.
Hayır.
Nasıldı o şarkı?
Söylem.
Gel buraya yapalım hadi.
Benden önce.
Tutsak yüreğim. Sen sen de ince ince yangın yeri hep bana dair.
Biliyorsun sen. Buralar sayende yok şikayet.
Var.
Gel bir sarayı.
<laughs> Niye açıyorsun onu?
Aşkın olayım. Azıcık ha.
Kurusun diye mi? Tamam. Hadi gel.
Öyle.
Bana yardım et. <laughs> Ay bayağı iş yaptık. Cansın.
Islanmadım ya.
Bakayım. Ay gerçekten. Harika. Ama şortunu da bir değişseydin anneciğim.
Ne zaman?
Neyse, balkon yıkama işimiz bitti zaten. Ee, sen bu masayı hazırla burayı. Ben de şurayı son kez süpüreyim. Buradaki olayımız bitsin. Ben sonra o tarafı da süpürürüm. Oraya biraz daha su dökeceğim zaten. Hmm. Aa, buruşmuş mu masa örtümüz? Yo, iyi değil mi? Aa, buruşmuş hemen ya. Al anneciğim bunları. Geçen sene fırtınada biz on birinci katta oturuyoruz. Başka üstümüzde daire yok. En üst kat ve bu balkon şöyle çok geniş açılı bir balkon. Nasıl Cansın? Bir sabah e, fırtınada bunun üzerindeki cam hop nereye arkadaşlar? Buraya aşağıya düştü biliyor musunuz? Ama tam ezan saati beş buçuk gibi falan sabah kimse yoktu. Sabah bir indik. Biz tabii şangırtıya uyandık değil mi? O zaman salonda yatıyorduk Cansın'la. Kaloriferimiz yanmamıştı. Salondaydık. İkimiz. Ay o şangırtı nasıldı? Bu masaların hepsi buraya uçmuştu. Hepsi. Çiçekler, masalar.
Anne biz inmedik. Uyandık.
Uyandık pardon. Ee, aşağı hayır indiğimizde bir baktık. Nasıl şey süpürüyordu değil mi?
Ben indim.
Sen indiğinde evet. Tamam burası. Ay harika oldu masamız. Ay bu da yeşil yeşil şurada dursun. Değil mi? Buraya renk katıyor. Evet.
Sen Uçuyor.
Hı?
Hangi şarkı uçuyor?
Bunun uçmasına sen uyuyordun tabii.
Ha.
Ben uyandım. Ben zaten ufacık bir rüzgarda bile hemen uyanıyorum seste. Al bunları içeri koyabilirsin.
Hatta Mia falan dokununca hemen anında uyanıyorlar. O yüzden kapıyı kapatıyorlar.
Evet. Evet, evet, evet. Evet anneciğim.
Çok güzel. Ben birazdan ben aşağı ineyim.
Evet sen in. İnmeye başlamışlar aşağıya. Değil mi?
Bebekleri böyle gezdiriyorlar.
Evet.
O zaman em, em,
Eğlendik mi? Hem iş yaptık hem eğlendik mi?
em,
Hı? Nasıldı?
evet ve videonun sonuna geldik.
Aa, o ne ya? <laughs> Cansın, bazen bu saçmalıklarına dayanamıyorum.
<laughs>
Oranı alır mısın yerden? Beyaz yeri hem de. Niye öyle bir şey yaptın?
Beyaz yeri derken
İçi çamur olabilir. Olmamış değil mi? Ama yerimizi güzel yıkamışız. Test mi etmiş oldun yani sen? <laughs>
neyse o zaman
O ıslak ıslak.
değil. Zaten sonra bugünkü videonun sonuna geldik.
Hmm.
Ee, bizim videolarımıza abone olursanız, yani kanalımıza, videolarımızı beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Ve yorum yazmayı lütfen ama lütfen unutmayın. O kadar abonem var ama bir tane bile yorum, bir tane birisi yorum yazmış. O yüzden siz yazarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.
Bay bay. Hoşçakalın. Kaç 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 kaç. <laughs>